Merhabalar arkadaşlar, polinomlara başlıyoruz bu dersimizde ve sizleri hiç böyle tanımla falan meşgul etmek istemedim. Sadece şunu bilin yeterli. Bak biz fonksiyonları daha önce işlemiştik arkadaşlar. Bu şekilde gösterildiğini zaten biliyoruz. Polinomlar da P, Q, R gibi harflerle gösteriliyor. Fonksiyonlar nasıl x'e ya da x y'ye bağlıysa aynı şey polinomlar için de geçerlidir. Peki aralarındaki fark nedir derseniz arkadaşlar, unutmayın polinomlarda sadece bilinmeyenlerin kuvvetinin kesinlikle ve kesinlikle doğal sayı olması şart. Mesela bu fonksiyonlarda böyle değil. Fonksiyonda tepeler her şey olabilir ama burada tepesi hep ne olacak? Doğal sayı. O yüzden gel bak yandakilere. Mesela burada x'in kuvveti doğal sayı, x'in kuvveti doğal sayı. Bunun yanındaki görünmeyen x'in kuvveti de doğal sayı. O yüzden bu polinomdur diyeceksin. Bu üç, x üzeri sıfırı barındırdığı için polinomdur diyeceksin. Buna geliyorum. Bak dikkat, bir bölü x'i x üzeri eksi bir olarak yazınca bunun tepesi doğal olmadığı için bu bir polinom değildir diyeceksin. Gel buna, şu kök x'i x üzeri bir bölü iki diye yazınca doğal sayı olmadığı için polinom değildir diyeceksin. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu arada bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Hiçbirinin katsayısına bakmadım bile. Birininki altı, eksi üç, beş, öbürününki kök iki. Hiç ilgilendim mi arkadaşlar bunlardan? İlgilenmedim. Çünkü katsayılar reel sayı, yani her şey olabilir. Anlaştık. Hemen geçiyorum. Şimdi karşınızda şöyle bir x'e bağlı reel katsayılı polinom var. Bu da arkadaşlar iki bilinmeyenli polinom. Bunların bazı ifadeleri var biliyorsunuz. Onları bilmemiz lazım. Örneğin terimleri dediğinde burada gördüğün her şey benim için bir terimdir. Aynı cümleler diğeri için de geçerlidir. Durdurup inceleyebilirsiniz. Katsayılar terimlerin önündeki şu sayılardır arkadaşlar. Yani ikidir, eksi üçtür, dörttür. Aynı şey bunun için de geçerli. Sabit terim yanında x bulundurmayan ya da x ya da y bulundurmayan şu terime sabit terim denir. Derece, ki ileride dereceyle ilgili özel bir ders yapacağım arkadaşlar. O biraz zorlayıcı çünkü. Derecesi der ya da şöyle d diye gösteriliyor arkadaşlar. Ve x'in en büyük tepesi unutmayın benim için derecedir. E, baş katsayı da o derecenin yanındaki katsayı yani ikidir. Şimdi gel bak buna. Burada işler değişir. Derece bulurken arkadaşlar şöyle güzel bir şey yapıyor. Şimdi x üzeri beşin tepesi beş. Bunu bak böyle yaz. Y karenin tepesi iki. Şu zaten x üzeri sıfır, tepesi sıfır. Şu çarpım halinde olanlarda kuvvetleri toplayarak yazıyor. Kuvvetleri toplayarak yazıyor. Sonra bunların içerisindeki en büyüğü polinomun derecesi kabul ediyor. Peki baş katsayı nedir diyeceksin. Baş katsayı şu örnekte arkadaşlar yok. Neden yok? E çünkü ben Bu derece beşin yanındakini mi baş katsayı alayım? Yoksa bu derece beşin yanındakini mi baş katsayı alayım? Bilebilir miyim? Bilemem. O yüzden bunların baş katsayıları duruma göre ne yapıyor söyleyin? Değişiyor. Şimdi geliyoruz bir sonrakine. Şimdi arkadaşlar toplaması, çarpması, bölmesi derken çok kolay olduğu için ben hiç vakit kaybetmeden bunları size yazdım. Topla deyince bayağı alıp topluyorum. iki ile çarp demiş, çıkar demiş, her şeyi yapıyorum. İkisini çarp demiş, güzel güzel yıllardır çarptığım gibi çarpıyorum falan filan. Fakat burada sizden tek ricam şu, her zaman düzenli olun ve sonuçlarınızın, yani bir polinomla uğraşırken polinomunuzun x'inin kuvvetlerinin böyle gitgide küçülmesini sağlayarak yazın. Niye diyeceksin? Çok sağlıklı olur bir. Niye diyeceksin? Özellikle bölmede. Eğer bunu yapmazsanız arkadaşlar bölme yapamıyoruz da ondan. Hazır mısınız? Şimdi şunu tabii ben bıraktım hani birlikte yaparız diye. X üzeri sekiz artı dört x kare eksi sekiz polinomunu bayağı böyle dümdüz x kare artı ikiye böl demişler arkadaşlar. Bölelim. X üzeri sekiz elde edebilmek için x üzeri altı ile çarptım ki hani kuvvetleri toplanınca sekiz olsun. Güzel güzel yazıyorum. Şimdi taraf tarafa çıkartacaksınız ya. Çıkartırken biliyorsunuz hem buna hem buna eksi konuyor. O yüzden şu x üzeri sekizler gitti. Şimdi işte bak alırken şu tepesi büyük olanla başlatın. Yani eksi iki x üzeri altı, sonra dört x kare, sonra da eksi sekiz deyin. Ondan sonra bunu elde edebilmek için eksi iki x üzeri dört ile çarpıyorum ki hani kuvvetleri toplanınca altı olsun. Gel yaz bak buraya eksi iki x üzeri altı, eksi dört x üzeri dört oldu. Taraf tarafa çıkarırken aman ha hem bunu hem bunu eksiyle çarpacaksın. Bak bunlar gitti. Alırken tepesi büyük olanı lütfen al. Sonra devam et. Sonra eksi sekiz. Devam ediyor sanırım. dört x kare geldi. Şimdi dört x üzeri dört artı sekiz x kare dedik. Taraf tarafa çıkarttık. Şöyle şöyle oldu. Şunlar zaten gitti. Burası arkadaşlar eksi dört x kare eksi sekiz yapmış. Al şimdi neyle çarp? Eksi dört ile çarp. Eksi dört x kare e, eksi sekiz. Taraf tarafa çıkart ve nihayet bitti. Kalan ne oldu? sıfır. Bölüm polinomu da bu oldu deyip geçeceksin. Şimdi uzun uzun yaptım. Burada biraz vaktinizi aldım. Önemli çünkü bir. İkincisi bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sana bu soruyu var ya böyle polinom şeklinde sorduğu gibi bak şöyle de sorabilir. Aman ha sakın arkadaşlar şey yapmayın, kaçırmayın. Hiç polinom lafı etmez. X üzeri sekiz artı dört x kare eksi sekiz.
Bölü x kare artı iki ifadesinin eşiti nedir der. Sen de yazık zannedersin ki bu bir çarpanlara ayırma sorusu. Kendini paralarsın ki şu yukarıdakini çarpanlara ayırayım diye. Fakat arkadaşlar bu aslında bir ne sorusu? Polinomda bölme sorusu. Anlaştık. Çok çok önemli bu söylediğim, unutmayın, oldu mu? Şimdi devam edelim. Evet. Polinomların eşitliği, şurada tanım yazdım arkadaşlar. Aynı dereceli iki polinomun eşit dereceli terimlerinin falan filan. Yani yapacağın şey şu. Bak çok basit. Burada x küp, burada da x küp var ya. İşte bunların katsayılarını eşitleyeceksin. Hemen a'yı bulacaksın dokuz. Devam. Burada x kare, burada x kare var ya. İşte bunların katsayılarını eşitleyeceksin. D'yi bulacaksın eksi dört. Burada x, burada x yok ya. O zaman bunun katsayısı budur. Burada olmayan x'i de şöyle sıfır x gibi düşünebilirsiniz mesela. Katsayısı sıfırdır. Yani şuraya mı yazayım? sıfır eşittir. Eksi b artı iki dedin. B'yi de bir güzel söyle buldun. Ve son sabit c'ymiş. Bunun da sabiti altıymış. C de altı dedin. Bitti. A dokuz. D bu. C bu. B bu deyip geçiyorsun. Dünyanın en kolay sorularından biri. Fakat bu konuyla ilgili şöyle bir espri yapabilirler yine. Hiç polinom lafı söylemezler arkadaşlar. Ama biliniz ki sol taraftaki hadi gene bir, şeker, bir şekilde polinoma benziyor. Bu on benzemiyor zannetmeyin. Bu da arkadaşlar sabit bir polinom. X üzeri sıfır var ya yanında. O yüzden başla artık. Bu polinomda x küpün katsayısı öbür polinomda x küp görünmediği için katsayısı sıfır demektir. Yani sıfıra eşit. A çıktı bir. Gel buna. E burada x'in katsayısı b eksi dört. Burada x görünmüyor. Demek ki katsayısı sıfırmış. Eşitle bunu sıfıra, b çıktı dört. Burada sabit terim c artı iki. Bak buradaki sabit terim on. Eşitle ona. C eşittir. Kaç çıktı söyleyin sekiz. Cevap bu mudur? Budur deyip geçiyorsun. Bununla ilgili şu soru tipini çok severim ben. Bak siz de çok seveceksiniz. Çünkü Px eşit Qx diyor. Yazık bazıları şunu arkadaşlar küp açılımı bir de açmaya çalışıyor. Hani böyle eşitleyebilmek için. Aman ha arkadaşlar, ne zaman bir şey çok uzun olsa kendine bir sor. Acaba bunun bir pratik yolu var mı diye. Var. Niye biliyor musunuz? Çünkü size sorduğu kalıba sen x yerine kaç koyarak e, ulaşabilirsin söyle bir. Çünkü fonksiyonlardan da biliyoruz. X yerine burada bir koymak her yerde x yerine bir koymak anlamına gelir. O zaman senin şuraya da bir koyduğunu düşünürsen söylediği söz yüzünden bu da neye eşittir söyleyin? Q bire. Bitti soru. P biri oluşturuyorum. A artı B artı C'nin kübü. Q biri oluşturmak x gördüğüm her yere bir yazıyorum. Bayağı bak fonksiyon gibi yazdım. Bunlar bir, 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 bir oldu. Kaç tane bir oldu? beş.
Bir de burada üç var, sekiz. E bitti. A artı B artı C'nin kübü sekiz ise kendisi kaçmış dediniz söyleyin, iki. Oldu. Bu arada fonksiyon gibi dedim ya arkadaşlar. Biraz sonra gerçekten hani polinom mu yapıyoruz, fonksiyon mu yapıyoruz? İnsan kendine sormadan edemiyor. Şimdi geldim arkadaşlar bu soruya. Bak bu çok güzel bir sorudur. Mutlaka bir yerlerde görmüşsünüzdür ya da göreceksiniz. O yüzden böyle kalbin içine aldım. Şimdi şu ifade böyleymiş. Burada diyor A ve B'yi bulunuz diyor. Gerçek yöntemini ben arkadaşlar çözdüm. Şimdi bu ifadede yapılacak tek şey zaten paydalarını eşitlemek. Gördüğünüz gibi eşitledim. Bu ikisinin iki taraflı paydası eşit olduğu için şunlar gitti. Bunu böyle uzun uzun çarptım. Sonra x parantezine ve sabitleri paranteze aldım ki polinomum unutma düzenli olsun. Bak bu düzen çok önemli. Çünkü şu haldeyken x'in bir tarafı burada bir tarafı burada kendini dağıtmış durumdaydı. Öyle olmaz diyeceksin. Şimdi düzenli hale getirdikten sonra tıpkı biraz önceki soru gibi x'in katsayısını burada x'li bir terim olmadığı için sıfıra, sabit terimi buradaki sabit terime eşitleyerek a'yı b'yi buldum ama ne olur öyle yapmayın. Siz bu kutudakini yapın arkadaşlar. Yani siz şimdi buraya kadar geldiniz, paydayı da eşitlediniz ya. Şurada arkadaşlar durun. Yani bundan sonrasını yapmayın. Çünkü x eksi üçü yok edip sen b'yi bulabilirsin. Pardon, a'yı yok edip b'yi bulabilirsin. B'yi yok edip a'yı bulabilirsin. Peki bunu nasıl yaparsın? X'e üç verirsin, hop a gider. B çıkar eksi bir bölü iki. X'e bir verirsin, hop b gider. A çıkar bir bölü iki. Lütfen bunu bu şekilde yapalım. Oldu mu arkadaşlar? Bir yere not edersiniz diye düşünüyorum ilk kez gördüyseniz. Şimdi heh, geldi işte bizimkiler. Ne dedik? Fonksiyon gibidir dedik. Hakikaten gerçekten bak fonksiyon gibi. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi böyle bir polinom veriyormuş. P eksi bir nedir diyor. E, fonksiyon gibi arkadaşlar. İçine eksi bir yapmak için x gördüğüm her yere eksi bir koyuyorum. Geldi bizimki iki çarpı eksi birin karesi eksi üç çarpı eksi bir. Toparlıyorum, iki artı üç, cevap kaç çıktı söyleyin, beş. Gel buna. Bunun bu sefer içi iki x olacakmış. O zaman sen de x gördüğün her yere ne yazarsın? iki x. E yaz. P iki x eşittir. Şu parmak önemliydi biliyorsunuz takip açısından. iki çarpı x yerine iki x'in yazdım karesi oldu. Eksi üç çarpı buradaki x yerine de iki x yazdım. Düzenledim, geçtim. Yani şimdi ortadakine diyor ki P'nin parantezinin içi dört olsun. Hatırladınız değil mi? O zaman bunun iç kısmını dört yapan x değeri kaçtır? üç. Demek ki ben her gördüğüm x yerine ne yazacakmışım? üç. O zaman çıkacak benimki beş çarpı üçün karesi eksi dört çarpı üç artı iki, hesaplayıp geçeceğim. Bak bu çok önemli. Yine hemen hatırlayacaksınız. Fonksiyonda da şöyle bir laf etmiştim.
Ee, ne demiştim? Heh, fonksiyonu böyle içini böyle süslü süslü verirler. Sonra da özünü sorarlar demiştim. Bu da arkadaşlar polinomun özü. Ne yapıyorduk hatırladınız mı? İçindeki süsün tersini alıverip şuraya yapıştırdığımız anda polinomumuzun nesi çıkıyordu söyleyin? Özü çıkıyordu. Yani fonksiyonumuzun çıkıyordu. Şimdi de polinomun çıkacak. E yapalım. beş çarpı x gördüğüm yere şu turuncuyu yapıştırdım karesi. Eksi dört çarpı x gördüğüm yere bunu yapıştırdım. Devam ettirdim. Düzenledim ve bitti. Gel sağ tarafa. Yine fonksiyonlarda demiştik ki bu güzel öz bulmak ama bazen şu içindeki ifadekinin süsün tersini falan almak yani çok zor ya da imkansız olur. O yüzden demiştik içiyle dışındaki arasında bir ilişki vardır mutlaka, ona bak demiştik. Hakikaten de bak arkadaşlar, şunu dört parantezine aldığınız zaman gördünüz mü? İçindekini dört ile çarparak çıkartmış. İçindekini bak P iç dört ile çarparak çıkarmış. Niye böyle Türkçe yazdım? Çünkü senin içindekine ne yazdığının polinom için önemi yok. İster T de dört T olsun, ister K de dört K olsun, ister X de dört X olsun. İşte çıktı senin polinom. Anlaştık. Baş kısmı sıkıcıydı ama biraz eğlenmeye başladık değil mi? Ben de bak açıldım. Şimdi geliyorum buna. Polinomunu kendin seç demişim. İlginç bir başlığı. Şimdi bakıyorum. Şimdi arkadaşlar polinomunu kendin seç ne anlama geliyor? Şimdi ortamda hakikaten bir polinom yok. Olmayan polinomun içine bir şeyler koymuşlar, toplamışlar, bir şeye eşit demişler. Şimdi biz biraz önce ne dedik? Polinomun özünü bulmak için tersini yapıyoruz dedik. Ama şimdi burada bunun tersini alsam bu olmayacak. Bunun tersini alsam bu olmayacak. Yani süslerinden kurtulup da özüne ulaşamıyorum. İşte bu durumda arkadaşlar polinomunu hakikaten kendin seçiyorsun ve diyorsun ki ben bir polinomla uğraşıyorum. İçine x artı bir koymuşum birinci dereceden. Bir daha birinci dereceden koymuşum. Toplamışım birinci dereceden olmuş. Ha diyeceksin o zaman benim polinomum kesinlikle ve kesinlikle birinci dereceden olmalı. İkinci dereceden olsa çünkü kareler falan gelirdi. E burada yok diyeceksin. Mesela bak yandaki soruda hazır mısınız? Polinomunuzun birinci derece koymuş, birinci derece koymuş içine hop çıkmış seninki ikinci dereceden. O zaman polinom kesinlikle ikinci derecedenmiş ki diyeceksin. İçine ben birinci derece koyduğumda cevap toplanıp bir şekilde ikinci derece çıkmış diyeceksin. Mevzu bu. Şimdi başlıyorum hemen. Bu ne yapacağız tabii. Şimdi Px artı biri oluşturacağız. Yani gideceğiz x yerine her gördüğümüz yerde x artı bir koyarak şunu bir halledeceğiz arkadaşlar. Parmak önemli. A çarpı x artı bir artı b.
Artı, şimdi her yere x artı iki koyarak şunu oluşturuyorum. A çarpı x artı iki artı b eşittir sekiz x artı iki dedim. Şimdi düzenliyorum. Düzenlerken de böyle dümdüz açmayın lütfen. Ax, ax gelecek. iki ax diye olur mu? Şuradan a geldi. Buradan iki a geldi. üç a oldu. Şu b var. Bu da b var. iki b yaptı. Eşittir sekiz x artı iki. Bak polinom eşitliği. X'in katsayısı olan iki a buradaki sekize eşit. A çıktı bile dört. Şuradaki sabit terim bu terime eşit. Hatta dört koy yerine hemen. on iki artı iki b eşittir iki. B eşittir eksi beş dedin. Polinomu bul demişti. E bulduk. A'yı B'yi git yerine yaz. Yanıt dört x eksi kaçmış diyeceksin söyle. beşmiş diyeceksin. Anlaştık. Buna geliyorum. Bunun işi biraz daha zor. Evet, çünkü x eksi bir için şuraya önce bir x eksi bir koyacağım. Şu oluşacak. A çarpı x eksi birin karesi artı b çarpı x eksi bir artı c. Sonra bu polinomun şahsı gelecekmiş. Neyse ki içine bir şey koydurmadı. Eşittir şuymuş dedik. Ondan sonra başlıyorum. Dikkatli dikkatli açmaya. Şunu bir açalım mı arkadaşlar? X kare eksi iki x artı bir oldu. Şöyle parantezin içinde. Ee, a çarpı x kare, bir de burada var iki a x kare oldu. Bu arada ben bunu yaparken hani gidiyor ya, şunu şöyle çizi veriyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. A çarpı eksi iki x eksi iki a x oldu. Başka gelen şu bx geldi şuradan. Şuradan da bir bx geldi. Bak kullandıklarımı atıyorum yani. A ile biri çarptım. A geldi sayı olarak. Şuradan arkadaşlar eksi b geldi. Şu ve şu yaptı iki c. Gördünüz mü ne kadar şey. Nedir o, titiz çalışmak lazım. Ondan sonra şunun, ay gitti sandım, <laughs> gitmemiş pardon. iki a x kare. Şu x'leri hemen toparlayalım. Şu iki b x. X parantezine al. Eksi iki a artı iki b. Bir de şunlar. Evet biliyorum, bana da geldi fenalık. Heh. Sonra x karenin katsayılarını eşitle. Oh diyeceksin, bir tanesini buldum. X'lerin katsayılarını eşitlerken a yerine hemen bir koy, zaten etraf bilinmeyen kaynıyor. Şuna da eksi dört diyelim. B eşittir eksi bir oldu. Sabitleri eşitlerken hemen şunları yerine koy. bir eksi eksi bir artı iki c eşittir bir. iki eksi bir derken c'yi de böyle bulduk. Umarım doğrudur. Ah, bitti diyeceksin. <laughs> Oldu mu arkadaşlar? Şunu görün istedim. Ee, yani hani sıkıntı çeker diyorsunuz ya, çekiyorsunuz ya, biz de çekiyoruz. Yani böyle sıkıntılı zaten on saat açıyorsun.
Şimdi arkadaşlar ah bak şimdi bunlar harika. Neden diyeceksin? Şimdi burada hani biz biraz önce seçim yap dedim ya. Seçerken dikkatli olmanız gereken iki tane çok şık soru var karşınızda. Şöyle ki şimdi arkadaşlar bir polinom var. Daha nasıl bir polinom olduğunu bilmiyorum. Ama içlerine birinci dereceden ifadeler koyup toplayarak birinci dereceden bir ifade yapmış. Yani benim polinomum birinci dereceden bir ifade. Ancak bak çok enteresan. Bu sefer o polinomu ax artı b olarak seçme. Çünkü bu b yok arkadaşlar. Çünkü olsaydı sen bunun içine bunları koyarken şurada da şöyle bir sabit sayı olurdu herhalde. E olmadığına göre bu b yok diyeceksin. Yani senin polinomun sadece birinci dereceden şöyle sabit olmayan bir polinom. Artık bitti. Px zaten ax'miş. P iki x, iki x koyarsan iki a x, ne güzel değil mi? üç x koyarsan üç a x, dört x koyarsan dört a x eşittir yirmi x. Toparlıyorum. dört, yedi, dokuz, on a x eşittir yirmi x. O yüzden şu a'lar kaç çıktı? X'ler gidince iki çıktı galiba. Evet. Şimdi bizim polinomumuz bak belirdi. Git olması gereken yere koy. Şimdi de içine yetmemiş bütün bu yaptıklarımız. yedi x koyacakmışım de iki çarpı yedi x işte sorumuzun yanıtı. Güzel değil mi? Ee, bu B bak önemli. Geliyorum yandakine. <clears throat> Şimdi burada da içine birinci dereceden ifadeler koymuş. Bak çok enteresan, x üzeri sekiz çıkmış. İlginç değil mi? Şimdi bir de bu çarpı. Bak bu toplamaydı, bu çarpma. Şimdi bu polinom acaba kaçıncı dereceden? Şimdi birinci dereceden olsa bunları koyduğunuz zaman x üzeri bir, x üzeri bir çarpım halinde x'lerin tepelerini toplayıp x üzeri dörtlü bir şey bulmam gerekiyordu. E ben x üzeri sekizde bulmuşum. Ha diyeceksin, enteresan bir mesaj. Bu ax kare şeklinde bir parabol. Gerisi nerede? Gerisi yok. Çünkü bunları koyduğunuzda ve çarptığınızda. Eğer bx artı c gibi bir gerisi olsaydı o zaman bu cevapta da arkadaşlar x üzeri sekizin dışında kuvvetler olurdu. O yüzden polinomunuz işte bu mudur? Budur. Gir hemen. Px zaten şahsen kendisi. iki x koyuyorum şuraya, dört a x kare. üç x koyuyorum şuraya, dokuz a x kare. dört x koyuyorum şuraya, on altı a. Çok güzel. A'ların kuvvetlerini almadık değil mi? Ne koymuştuk? <laughs> iki mi? Ay doğru yaptık değil mi? Yok yok doğru yapmışız arkadaşlar. Tamam tamam ben şaşırdım. dört x koyduk. on altı a x kare eşittir şu. Yorulduk değil mi?
Şimdi geliyorum dört kere dokuz otuz altı on altı otuz altı çarpı on altı olsun bu bir. A üzeri bir şurada dört A A A A üzeri dört oldu. Bu da arkadaşlar x kare iki dört altı sekiz oldu. Eşittir şu beş yüz yetmiş altı x üzeri sekiz. Çarparsanız arkadaşlar şununla şunu eşit bulacaksınız. Öyle ayarladım çünkü ben. X üzeri sekizler de gitti. A üzeri dört birmiş. A da kaçmış söyleyeyim? birmiş. Bu arada A bir ya da eksi bir de olabilir. Hani pozitif değer alalım. Tabii değil mi? bir ya da eksi bir olabilir. Evet ama biz birli alalım. O zaman P x eşittir x kare olsun. Yanına da ne koyalım? İçine de pardon iki koyalım. Cevap da P iki yani dört olsun. Seçeneklerde bu yoksa o zaman A'yı eksi bir kabul eder. Ona göre yaparız. Oldu mu arkadaşlar? Evet, şimdi devam edelim. Polinomu seçme demişim, hem de bir de sakın demişim. Evet, neden? Çünkü az önce gördüğünüz gibi seçip yapmak pek de öyle kolay bir iş değil. Mahvoluyoruz. O yüzden polinomu seçmemek için lütfen yani kendini kurtarmaya çalış. Mesela bak bu soruda P biri sormuş. E, P biri ben x yerine üç yazarak arkadaşlar elde edebilirim. Hem burada hem de burada. Hiç böyle boşluğunuza gelip de polinom seçmeyin. üç koydunuz ne oldu söyleyin? P bir oldu. Buraya üç koydunuz, bu da P bir oldu. iki tane P bir eşittir. üç koymuştunuz tabi her yerde, tıpkı fonksiyon gibi. Her yerde koyuyorsun üçü. yirmi yedi artı üç eksi iki. O yüzden P bir çıktı bile otuz iki çıkar yirmi sekiz ikiye böl on dört diyeceksin. Anlaştık. Bak tıpkı fonksiyon gibi. Şimdi buna geliyorum. Bu da işte bir şeyler söylemiş. Hiç çekinme. Sakın polinomu da seçme. Mesela ya bunun içini bir yap ya da bunun içini iki yap. Fark etmiyor. Mesela bir yaparsan arkadaşlar bakalım ne olacakmış. Çünkü mesela şuraya atıyorum üç koyduğunu düşün. Başka bir şeye koyduğunu düşün. E bu P üç olur. Konunun bununla ilgisi yok. E, P bir koyuyorum x yerine. Bakayım ne çıkacak. iki P bir aynı fonksiyon sorularında yaptığımız gibi bakın. Şöyle bir şey çıktı. Görebildiniz mi? P bir kaçmış? altı. P iki kaçmış? iki. E o zaman on iki eksi P sıfır eşittir iki çıktı. Çek buradan P sıfırı ne olmuş söyleyin? on. Şimdi bu burada bir dursun. P eksi üçe ulaşacaktım değil mi ben? Şimdi x'e bir vermiştik ya. Şimdi de arkadaşlar bir sıfır verelim bence. Şuraya geçiyorum. iki P sıfır, hani şunu kullanacağım ya. Eksi P eksi bir eşittir P bir oldu. Bu çok uzayacak gibi. Şurası neymiş arkadaşlar? onmuş. P bir de kaçmış söyleyin? altıymış. P eksi biri de izninizle hemen buluyorum. yirmi bu tarafa at. on dört oldu. Bence biz eksi üçe kadar varmayalım. Bu eksi biri sorsun arkadaşlar. Nasıl yalnız soruyu nasıl düşecek değiştirdim.
Şimdi yandakine geçiyorum. Fonksiyonlar aynısı. P ikiyi oluştur diyor. Hatırlıyor musunuz? Bir burada bir burada oluşturun demiştim. İşte o mesele. Ee, X yerine bir iki koyuyorum arkadaşlar. Şurada oluşsun diye. Böylece P eksi iki eksi iki tane P iki eşittir. Eksi dört, eksi üç, eksi yedi yaptı. Bir de bu tarafta oluşturuyorum. Yani x yerine eksi iki koyuyorum. Ne oldu? Bu tarafta P iki oldu. Görebildiniz mi? O zaman şuraya da koyarsanız dört, eksi dört, bu da mı eksi yedi oldu? Güzel. Şimdi P ikiyi sormuştu. O zaman diyeceksin ben şu P eksi ikiyi bir yok edeyim. Edeyim. Bunu neyle çarpayım? iki ile çarpayım. Toplayayım. Şunlar bak gitti. O zaman eksi dört P iki bir de burada var. Eksi üç P iki. Şu eksi on dört eksi yedi daha eksi yirmi bir. P iki eşittir. Kaçmış dediniz söyleyin. yediymiş dediniz. Oldu mu? Buna geliyorum. Bu da aynı mı? Değil. Yani aynı tipte. Şöyle burada kesir koyacağız arkadaşlar. Çünkü eksi bir ve bire ulaşmanın tek yolu x'e hangisinde ilk ulaşırsan ulaş fark etmez. bir bölü üç koymak. Mesela buna bir bölü üç koyduğun zaman burası olur eksi bir. Burası olur söyleyin bir mi oluyor? Evet. Yani hatta hemen yazalım koymuşken dört tane p eksi bir artı p bir eşittir yirmi beş bölü üç oldu. bir bölü üçü buraya koyunca. Sonra da kalktık öbüründe oluşturduk. Yani eksi bir bölü üç koyduk. O zaman da dört tane P bir bak bu tarafta oldu. Şuraya yazdınız P eksi bir. Şuraya yazdınız eksi yirmi beş bölü üç oldu. Yine arkadaşlar üstteki gibi çözdünüz. Bu arada hatırlarsanız fonksiyonda şöyle bir laf etmiştim. Böyle P'li M'li yani F'li M'li çözmek zor olursa demiştim. Mesela şu tipe A deyin. Aynısı bak burada da var. Şu arkadaşa da B deyin. Aynısı bak burada da var. Böylece dört Bolu artı Adana eşittir yirmi beş bölü üç. Bir de dört Adana artı Bolu eşittir eksi yirmi beş bölü üç diyerek böyle iki bilinmeyenli A'lı B'li daha sevimli görülen bir şeyle uğraşabilirsiniz demiştik. Evet arkadaşlar, bu ne acaba? Aa, evet, son sayfa çok güzeldir. Ben bunları çok severim. Bir taşla iki kuş sorusudur arkadaşlar. Bu birinin içini yaparsın, öbür var ya hemen otomatikman çıkar. Bak şimdi bir şeyler diyor. Q üçü vermiş, P beşi sormuş. İster git Q'nun içini üç yap, ister git P'nin içini beş yap. Hiç fark etmez. Ben mesela Q'nun içini üç yapmak adına X gördüğüm her yere üç yazıyor ve üç çarpı P beş, bak otomatikman oluştu. Eşittir Q üç çarpı üç eksi bir iki. Şuraya koyduk dokuz eksi beş dört oldu. Git şimdi Q üçü vermişti zaten Y. Oradan da kimi çek söyle P beş. Bak bir taşla iki kuş sorusu.
Gel buna ister P'nin içini iki yaz, yani x yerine üç koy. İster Q'nun içini beş yaz, zaten yap. Zaten buraya üç yazınca burası kaç oldu arkadaşlar? beş. Ama bu x'i her yerde koymayı lütfen unutmayın. Tıpkı fonksiyon gibi. P üç bölü Q beş eşittir üç mü koymuştuk? dokuz eksi e, kaç oldu? yirmi bir artı bir. Şurası kaçmış arkadaşlar? Ne kadar güzel. üç değil iki olacak. Ben şunu şöyle sileyim. Heh. üç. Yo, doğru yapmış. Ne güzel sildim. Doğru yapmıştık değil mi arkadaşlar? Evet, gayet doğru yapmıştık. Pardon, tekrar yapıyorum. P iki Q beş üç koymuştum. dokuz eksi yirmi bir artı bir. P ikiyi vermiş. Evet, yirmi iki olarak yirmi ikiyi koyup buradan da kimi çekeceğiz söyleyin? Q beşi çekeceğiz. Oldu mu arkadaşlar? Bugün zaten üzerimde bir yorgunluk vardı arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, böyle tekledim biraz bu derste. Umarım anlaşılmıştır. Bir de şöyle çok kolay bir konuya ben anlatırken böyle biraz daralıyorum. Umarım siz <laughs> dinlerken çok böyle kötü olmamışsınızdır. Bu kısım bu şekilde ama, ama bak burası çok önemli. Bir sonraki dersimiz acayip zevkli. Çünkü orada derece yapacağız. Hani derecesi şudur, nokta nokta gidiyor, P x'i veriyor, P x küp artı beşin derecesini veriyor falan. İşte bak orası çok keyifli. Orada neşemiz yerine gelir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın.